Yabancı turistlere güven konusunun ön planda dünyaya getirilmeli ve bunu göstermeliyiz. Şu anda sıkıntılı bir ortama girmiş olduk işin doğrusu. Ölenlerin çoğunun turist olması zaten yeterli mesajı veriyor. Peki Alman, Türkiye'ye gelen turistlerin ekserisi kaç? Aşağı yukarı 5,5 milyon civarında Alman var birinci sırada. Bir 5,5'a yakın. Rusların sayısı ikinci sırada. O da 4,5 milyon. İç krizden dolayı Rusya 4,5 milyondan 1 milyon eksiğimiz oldu, 3,5 milyon geldi. Ve enteresan, Rusya'dan gelen turistlerin de 4,5 milyonun %75'i Antalya'ya geliyor. Rus turistlerin gelmemesi demek, Alanya'nın iflas etmesi demektir aslında. Biliyorsunuz en çok geldikleri Alanya. Ben yönetim kurulunda 5 tane arkadaşız. Sendika yönetim kurulunda. Şu anda 2 tanesi işsiz. Netice itibariyle işsizler ordusu her geçen gün büyüyor. Ben radikal değil ama herkesin kanaati olan bir şeyi ifade etmek istiyorum. O da şu: Türkiye uzun yıllar, Türkiye turizmi diyelim, sahipsiz. Bir turizm bakanı 3 ayda 5 ayda turizm bakanı değişmez. Seçim vesaire falan da bir zaruret yok turizm bakanı değişmesiyle alakalı. Adalet, İçişleri ve Ulaştırma Bakanları değişiyor. Kanunen öyle. Bir önceki Ömer Çelik zaten turizmle çok ciddi ilgilenmedi. Turizm hiç ilgi sahası değildi yani. Ertuğrul Bey'den sonra, Ertuğrul Bey tabii ne kadar gücü yetti onu bilemiyoruz tabii. Onu herkes gibi biz de sizin kadar biliyoruz diyelim artık yani. Turizm ciddi manada 2023 vizyon çalışması yapılmıştı. O rafa kaldırıldı. Onun bir an önce raftan indirilip hayata geçirilmesi, revize edilerek hayata geçirilmesi lazım. Bir akıl, ortak akıl oluşturulması lazım. Sadece iş adamları bir araya geliyor, kendilerine göre bir yol haritası belirliyorlar, bunu bakanların önüne koyuyorlar ve onaylatıyorlar. Türkiye'de şu an itibariyle, şu an dediğim aslında Temmuz itibariyle diyelim, Ocak itibariyle rakam düştü, 200 daha düştü. 900 bin turizm çalışanı vardı. 899 bin 200. Şu anda bu rakam 700'lere düştü. Bu söylediğimiz rakam 1 Ocak itibariyle. Turizmin tetiklediği, beraber çalıştığı sektör sayısının kaç olduğunu biliyor muyuz?
70
54. 54. Ya turizm sadece turizm değil yani. Baktığınız zaman tetiklediği unsurlar çok.
Yani şimdi burada burayı işletmediğinizi düşünün. A'dan Z'ye kadar. Yani bunun efendim söyleyeyim fırıncısından tutun, efendim söyleyeyim deterjanına kadar, işte elektriğine, şusuna busuna, yani dünya kadar işte 54 sektörü ilgilendiriyor yani turizm yani. Haliyle turizme sadece turizm olarak bakmamak lazım. Evet, turizmciden %22'si zarar etmiş 2015 yılında arkadaşlar. %51'i de işçi çıkarmış. %51'i. Ciddi bir rakam bu yani. Şu anda bu yapılan çalışma işte aşağı yukarı bir ay önceki çalışma. Şu anda bu Sultanahmet meselesinden sonra bunun hızı artmış oldu maalesef. 2016'da yine devletten kış istihdamına teşvik getirmesini bekliyor turizm sektörü aynı zamanda. Çünkü ciddi manada malum arzu ettiğimiz şey zaten yani asgari ücretin yükselmesi değil sadece. Yani geçim endeksi Türkiye'de o açlık sınırı belli zaten, 1300 lira açlık sınırı. Devletin yapmış olduğu çalışmalar zaten bunlar yani. 1300 lirayla ne yapabilirsiniz? Yalnız başına yaşamıyorsunuz. Ben şunu söylemiştim bir ara. Bu askeri geçim endeksini oluşturan insanlara <clears throat> 1300 lira verin. Şimdi 1300 Ocak itibariyle verin. Deyin ki bunda sadece şahsi giderlerine kullanacaksın. Bir hafta yetecek mi bakalım? Bir hafta güvenliğin olmadığı yerlere yönelik de turist hemen çantası elinde nasılsa yani oraya gideceğini hemen değiştiriyor, tek tarafa gidiyor yani. Ben diyor göz göre göre ölüme niye gideyim yani? Çünkü güvenlik meselesi, güvenlik, güvenlik, güvenliğin olmadığı turizm olmaz yani. Barış da olmaz yani. Evet. Antalya itibariyle söylüyorum. Rusların olmadığı bir Antalya herkesin ciddi manada sıkıntı yaşayacağı bir ortam demektir. Bu sadece turizm olarak meseleyi almayalım. Malum gıda meselesi ciddi bir kalem tutuyordu. Türkiye'de fiyatlar düşecek diye bekledik ama hiçbir yansıması olmadı. Maalesef. Türkiye her şey dahilin merkezi. Bu merkezden de en merkezi Antalya. Her şeye rağmen İspanya bu konuda cesaret gösterdi, bir sisteme soktu, otellerini azalttı, yani daha doluluk oranını yükseltti, kaliteyi yükseltti. Arkadaşlar bu 560 otelin %48'i yani 269 Antalya'da faaliyet gösteriyor. %50 değil siz buna. Antalya'nın Turizm İl Müdürlüğü'nü tanıyor musunuz?
Yardımcısını tanıyoruz.
Din dersi öğretmeni. Din dersi öğretmeni. Çok iyi bir insan İbrahim Bey'i tanıyorum. Çok kaliteli bir insan. Ama turizmci değil bu. Bakın. Türkiye'nin 5 yıldız otellerin yarısını olduğu bir ilde çok kaliteli bir insan. Kaliteli insan ayrı bir şey, iş bilen insan ayrı bir şey arkadaşlar yani. Danimarka'nın İstanbul'daki ticaret müşaviriyle tanıştık. Danimarka'nın İstanbul'daki ticaret müşaviri. Türk. Boğaziçi'nde Avrupa Birliği master'ı yapmış. Ticaret camiayı tanıyor. Ticaret erbabıyla diyalog içinde ticareti sağlamış oluyor. Arada köprü oluyor. Bizimki de ofisinde oturuyor. Türkiye'deki turizm il müdürlerinin hiçbirisi turizm mezunu değil.
İşi uzmanına bırakmamak.
Turizmde anlayan insanlar değil.
Ülkemizin genelinde bunlar var.
Ama zaten bu hiç kimse kendi işini yapmıyor. Turizm mezun, fakülte mezunlarının %5'i turizmde istihdam ediliyor. Yüksekokul ve lise mezunları toplamında %10 küsür, 12-13 civarı istihdam ediliyor. Turizmde. Girenler de zaten 1-2 sene sonra çıkıyor. Çünkü kendini ifade edecek ortam bulamıyor. %51 ilkokul mezunu, %1 de diplomasız. Marka neye bağlı arkadaşlar? Kaliteye bağlı. Kalite neye bağlı? Müşteri memnuniyetine bağlı. Kalite varsa müşteri memnuniyeti var. Müşteri memnuniyeti neye bağlı peki? Kaliteli, eğitilmiş personele bağlı. Yani bu kadar elimizde altın yumurtlayan bir tavuk var. Biz bunu kesiyoruz.
Kaliteli personel.
Başarak yeni kurulacak olan sendikaların önüne %3 baraj koymuşlardı. Biz de iş mahkemesinde itirazda bulunduk. Dedik ki bu %3 barajı zaten turizmde 11 tane sendika var. Aykırı. Anayasanın şu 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 maddelere aykırı. Biz bunu kabul etmiyoruz. Uluslararası sözleşmelerde aykırı dedi. Anayasa Mahkemesi'ne gönderdi. Anayasa Mahkemesi arkadaşlar Avrupa ETÜK var. Avrupa İşçi Sendikaları Konfederasyonu, onları ziyaret etmiştim. Onlara anlatmışlar bize. Dedim ki Sayın Başkan, Türkiye sorumlusuydu. Türkiye'de hedef kitlemiz sendikasız olan kitle. Turizmde çok daha düşük oran itibariyle. Bu emek